R tuşuna ihtiyaç duymamanızı sağlayacak kadar keskin ve güçlü bir aim'e sahip olmak için 5 ipucu. 1. Küçük nişangah. Büyük cross'un avantaj sağladığı durumlar olsa da eğer amacımız keskin bir aim'se küçük cross'u tercih etmemiz faydamıza olur. Çünkü büyük crosshair rakibin kafasına tam olarak oturmaz veya ortası doluysa rakibin kafası gözükmez. Bu da bizi birden fazla mermi atmaya zorlar. 2. Düşük hassasiyet. Düşük hassasiyete alışıp kendinizi geliştirirseniz aim konusunda usta olabilirsiniz. Bunun nedeni kısaca anlatmam gerekirse size mouse üzerinde gösterebilirim. Örneğin burada rakip tam 90 derece sağımda ve yüksek hassasiyetle ona headshot atmak istiyorsam tam olarak bu hareketi yapmam gerekir. En küçük hatada aim'im kayar ve sonraki mermilerin de boşa gitmesi muhtemel. Aynı hareketi düşük hassasiyet üzerinde deniyoruz. Burada mouse'u hareket ettirdiğim mesafe daha fazla. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Ben kolumu yanlışlıkla birkaç santimetre sağa, sola, yukarı veya aşağı getirsem de nişangahım hala rakibin kafasında. Yani bu demek oluyor ki düşük hassasiyette hata payım daha yüksek. Dezavantajlarını da biliyorsunuz zaten, anlatıp vakit kaybetmeye gerek yok. 3. Stabil bir oturma pozisyonu. Eğer monitörünüz bakış açınıza oranla yamuk durursa perspektif olarak bozulma yaşanır. Örneğin burada fark etmeniz için abartılı olarak gösterdim. Bu kadar eğimli olmaz elbette. Ancak Valorant'ta en küçük hatalar savaş kaybetmenize sebep olabilir. Bu maddenin önemini anlamak için e-sporculara da dikkat edebilirsiniz. Genelde sabit bir oturma pozisyonuyla oynarlar. 4. Kol kaslarını ısıtma. Bu ısınmadan kastım poligon girip bot vurma değil. Fiziksel bir ısınma. Eğer kaslarınızı ısıtmadan ciddi bir oyuna girerseniz performansınızı gösteremeyebilirsiniz. Bu fiziksel ısınmayı parmaklardan omuzlara dek yapabilirsiniz. Hareket etmekten zarar gelmez. 5. Belirgin renk ayarları. Düşmanı tek hamlede vurmamızı sağlayan sadece kaslarımız değil. Eğer düşmanları kolayca arka plandan ayırt edemezsek çalışmalarımız hiçbir işe yaramayabilir. Çünkü bildiğiniz gibi bu oyunda savaşlar çok kısa sürüyor. Eğer arka plandaki rengi düşmanın bir parçası sanarsak işimiz epey zorlaşır. Bu yüzden bilgisayarımızın renk ayarlarını düşmanı belirgin hale getirecek bir şekilde ayarlamalıyız. Bana göre tüm bu saydığım maddeler dikkate alınması gereken önemli maddeler. Umarım siz de faydasını görürsünüz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.